Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, bugün de ekonomi adına gerçekten baş döndürücü bir gün diyebiliriz. Ee, daha doğrusu kurlarda baş döndürücü e, yükseliş devam ediyor. Ee, bir taraftan dolar bugün dokuz otuz yediyi gördü ama yönünü aşağıya doğru da çevirdi. E, dokuz otuzun altına indi, dokuz yirmi dokuz seviyelerinde. Çeşitli yerlerden farklı açıklamalar da var. Hepsini değerlendireceğiz. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, e, konuşacağımız yine pek çok konu var ama isterseniz e, dolarla başlayalım. dokuz otuz yediyi gördü ama e, bizim konuştuğumuz, yani yayın yaptığımız saatlerde dokuz yirmi dokuz seviyelerinde.
Evet, minik minik müdahaleler oluyor. E, dokuz yüz otuz yedi tabii çok yüksek bir rakam.
Hı hı.
E, ve bütün ekonomik beklentileri alt üst etti. Baz etkisini ortadan kaldırdı. kaldırdı. Dolayısıyla enflasyonu aşağı, devalüasyonu aşağı çekecek ya da faizleri aşağı doğru çekecek e, Merkez Bankası'nın elinde hiçbir silah kalmadı gibi demek doğru olur. Şimdi baktığımız zaman e, dolar neden bu kadar oynak? Türkiye'nin ödemeler dengesinde kısa vadeli dış borcu yüz altmış yedi nokta dört milyar dolar. Bu çok ciddi bir sıkıntı. Diğer taraftan enflasyona maalesef bu sarmala girdik. Dolayısıyla bu saatten itibaren hem enflasyonun hem de devalüasyonun durma ihtimali yok. Faizle durdurmaya kalksanız dahi kısa vadede bir haftalık on günlük durdurma olur ama ondan sonrası durdurma olmaz. Ee, enflasyon doları sürekli körüklüyor. Ee, enflasyonu durduracak bir mekanizma yok şu an Merkez Bankası'nın elinde. Bakıyoruz şimdi konut fiyatlarını açıkladı dün Merkez Bankası.
Hı hı.
Yeni yapılan konutlardaki yıllık fiyat artışı yüzde kırk. Eski konutlarda ikinci ellerde ise yüzde otuz üç nokta kırk. Şimdi bakın bu rakamlar çok ciddi ve büyük rakamlar. Bu şunu gösteriyor. Ortalama enflasyon şu an kırkların altında değil. Daha da yükseleceğini gösteriyor. Çünkü maliyet artışları gelmeye devam ediyor. Bütün dünyada maliyet artışları gelmeye devam ediyor. Bu ciddi sıkıntı. Bir taraftan devletin kaynak açığından dolayı. Uluslararası piyasalardaki e, özellikle akaryakıt fiyatlarında, petrol fiyatlarındaki artıştan dolayı yükler üzerimize binmeye devam ediyor. Üretici fiyatlarındaki artış,
Motorine de zam geldi, onu da söylemiş olalım bu arada.
evet, yirmi üç kuruş daha zam geldi üç gün aradan sonra.
Evet.
E, dolayısıyla bu ne demek? Bütün nakliye fiyatları, e, akaryakıtın ya da petrol ürünlerini kullandığı bütün fiyat e, mallarda fiyat artışını beraber getirecek. Doğrudan etkiliyor çünkü motorin, benzin, yani petroldeki artış enflasyonu doğrudan etkiliyor.
Evet.
Yaklaşık yüzde on beş civarında da katkı payı var. Dolayısıyla buna baktığımız zaman şu an e, enflasyonun, dolayısıyla devalüasyonun aşağı gelme gibi bir şansı yok. Şimdi faizlere baktığımız zaman Merkez Bankası'nın e, faizleri indirmesinin şu an piyasaya, ekonomiye hiçbir faydası yok. Neden yok? Şimdi faiz, tahvil faizlerine bakalım. Tahvil faizleri on dokuzlardaydı. Şimdi on yıllık tahvil faizleri dün akşam itibariyle yirmi nokta sıfır üç oldu. iki puan arttı. Siz faiz düşürdünüz ama öbür taraftan tahvil faizlerini arttı. Şu an borçlanmaya gidersen bunun üzerinden borçlanmaya gitmek zorundasın. E, diğer taraftan tarımsal girdi fiyatları açıklandı. yüzde yirmi sekiz nokta yetmiş dört ortalaması ki gen ortalama maliyetler yüzde yetmişin üzerinde şu an.
Artış devam ediyor.
Her ne kadar T C B Merkez Bankası ve TÜİK yüzde yirmi sekiz nokta yetmiş dört dese de gübre fiyatlarındaki artışlara baktığımız zaman işçilik hariç hepsinin çok ciddi arttığını görüyoruz. <clears throat> Dolayısıyla bu da e, enflasyonu düşürme yönünde bir baskı yapamayacak. Dolayısıyla bizim yılın son üç ayında beklediğimiz düşüş gerçekleşmeyecek. Yani yıl sonu enflasyonu yüzde yirminin üzerine demirlemiş durumda. Bunu şu an aşağı çekme ihtimalimiz yok.
Evet.
Bu şu demektir. E, enflasyonun yükselmesi paranın satın alma gücünü düşürüyor demektir. Dolayısıyla diğer para birimleri karşısında da gerek altın, gerek dolar, gerekse euro karşısında da Türk lirasının devalüasyonun devam edeceğini gösteriyor. Ve bu da yüzde yirmiyi aşacak gibi duruyor. Enflasyondaki bu artış maalesef önümüzdeki dönemde sıkıntılı olacak. E, Societe Generale da zaten iyimser bankalardan biriydi. Yıl sonu dokuz yirmi iki tahmin ediyor. Sonra dokuz yetmiş beşe dokuz seksene çıkardı.
dokuz seksene çıkardı.
Bu rakam dokuz seksende aşacak şu an.
Peki şey faiz artırımında yüz baz puan olarak e, açıklamış Societe Generale. Ne dersiniz? yüz baz puan için.
Şimdi Türkiye öngörülebilir bir ülke olmadığı için rakamlar havalarda uçuşuyor. Tamam, bir günün bir sonraki günü tutmuyor.
Evet,
Şimdi siz ölçülebilir olmadığınız zaman ekonomi yönetemezsiniz. O ekonomi yönetilemez. Şimdi Societe Generale bir tahminde bulunuyor. Bu tahmini tutması mümkün değil. Zaten şu an dokuz otuz. Yani binde beş mi Türk lirası daha ekleyecek önümüzdeki iki aylık süreçte mümkün değil.
Evet.
<clears throat> Dolayısıyla orada çok ciddi sıkıntı var. Bu iş dünyasını da olumsuz etkiliyor. Yabancı bankalar tahminde bulunamıyor.
Hı hı.
E, çünkü ölçülemiyorsunuz. Ekonomimiz ölçülemiyor. O zaman yatırım da gelmiyor. Şimdi buradaki en önemli konu yabancı yatırımcının gelmemesi. Bu çok ciddi bir şey. Niye gelmiyor yabancı yatırımcı? Bakıyorsunuz ya kardeşim hiçbir şeyiniz öngörülemiyor. Enflasyonunuzu öngöremiyoruz. Bütçe açığınızı öngöremiyoruz. Bütçe uygulamalarınızı öngöremiyoruz. Yatırımların nereye gittiğini öngöremiyoruz. Hiçbir şeyde şeffaf değilsiniz. Peki adam nasıl gelecek buraya? Niye gelsin?
Evet.
Hiç kimse gelmez. Belirsiz tamamen flu, bulutun içine girecek adam yatırım yapacak. Yapar mı? Yapmaz. Kimse yapmaz. Dolayısıyla öngörülebilir olmadığı için Türkiye maalesef yatırım, yapıla, e, yatırım yapılamıyor.
Doğru.
Yabancı sermaye gelmiyor. Buradaki en önemli konu bir kere TÜİK'e bir çeki düzen verecek. Merkez Bankası'nın kanunu ben olsam şu an bugün değiştiririm. Şimdi TÜSİAD Başkanı'nın söylediği doğru. Biz önceki yayınlarımızda da söyledik. Merkez Bankası bağımsız hale gelebilmeli. Fiyat istikrarını sağlayacak bir politikaya dönebilmeli. Şu an Merkez Bankası eskiden ne diyordu? Fiyatlar biraz çıktığı zaman piyasayı yakın takip ediyoruz. Her an müdahale edebiliriz diyordu. Şimdi diyebiliyor mu? Bari yalandan da olsa, sözle de olsa bunu söylemen lazım. Söyleyebiliyor musun? Söyleyemiyorsun. Niye söyleyemiyorsun? O zaman ben enflasyonu saldım ya nereye giderse gitsin anlamına geliyor. O zaman sen Kuruluş Kanunu'nun dördüncü maddesindeki senin ana görevini tanımlayan maddeye aykırı davranıyorsun.
Hı hı. Evet.
Yani ona kanunun, kuruluş kanunundaki maddeye aykırı davranıyorsun, görevini yapmıyorsun demek.
Evet.
Devam ettim. Yani bütün bunları topladığımız zaman e, maalesef önümüzdeki dönemde doların çift haneli rakamları geçmemesi mümkün değil. Geçecek.
Hı hı.
Mümkün değil.
Evet.
Enflasyonun da yüzde yirminin üzeri, e, altına inmesi mümkün değil. Çünkü gerek zamlar, gerek dışarıdan emtialardan gelen baskılar önümüzdeki dönemde enflasyonu yüzde yirminin üzerine atacak.
Evet.
Hatta yirmiyi de bayağı bir geçer diye tahmin ediyorum.
Evet.
Şu anki veriler onu gösteriyor. Gerek akaryakıt zamları vesairesi.
Peki iki şey daha sormak istiyorum. Birisi iş dünyasına bahsettiniz. E, TÜSİAD'ın ilk başkanı Tuncay Özilhan'ın Merkez Bankası ile de ilgili açıklamaları vardı. Bir de e, haberler geliyor. Kapalı çarşıda e, altın kuyruğu oluştu. Altın bozdurmak isteyenler kuyruk oluşturdu diye. Bunun sebebi nedir? Neyin paniği? Yani bir şeyin paniği mi yaşanıyor altın bozdurmak için?
Şimdi iki tane önemli panik var orada. Bir tanesi, paniğin bir tanesi Amerika'da e, şu an e, faizde şeyde e, Amerika'nın piyasaya sürdüğü paranın azaltılması, tahvillerinin azaltması konusu var. Bu altın olumsuz etkileyecek. İkinci etkense içeride altının buna rağmen çok yükseliş göstermedi ancak enflasyonun bile altında bir seyir izlediği düşüncesiyle altının e, dan çıkıp dolara doğru ya da para birimlerine doğru bir kaçış söz konusu.
Başka yere yatırım yapılmak.
Bir de evet bir de çok şu an piyasayı polisiye tedbirlere sıkılmaya başlandı. Yok işte herkese kimlik alacağım, bilmem ne yapacağım, on dolar alsan kimlik alacağım dediğin zaman bu, bu tabii olumsuz bir tepki. Bu şunu da yaratabilir. Dışarıya para kaçışı sağlayabilir, yapabilir. Bakın bu çok önemli.
Evet.
Dışarıya şu an piyasada efektif olarak dönen kapalı çarşıda ve bankalardaki dövizin yurt dışına kaçışına neden olabilir. Şimdi bu ciddi, önümüzdeki günlerde daha ciddi sıkıntılara neden olabilir. Şimdi polisiye tedbirlerle ekonomi yönetemezsiniz. Bu ciddi sıkıntıya neden olur. Dolayısıyla kapalı çarşıdaki durum biraz sıkıntılı. Bunu yapmamaları lazım. Bu sıkıntıları yaratmamaları lazım. Çünkü kapalı çarşı öyle veya böyle bir regülasyon görevi görüyor.
Hı hı.
İster beğen ister beğenme. Yani yüz, yüz yıla yakındır kapalı çarşı var ve bu regülasyon görevini görüyor. Sen şimdi bu regülasyonu devre dışına çıkarttığın zaman onun yerine sen Merkez Bankası olarak artı rezervde olup o piyasayı da regüle edebilmen lazım. Şu an etme gücün var mı? Yok. O zaman bunu yaparsan ne olur? Türkiye'den dolar kaçar. Döviz kaçar. Bu çok ciddi sıkıntılara neden olur.
Evet.
Yanlış yapılıyor. Bunu söyleyebilirim. Yanlış yapılıyor.
Evet, peki kısacık da o zaman e, şey sormak istiyorum iş dünyası ile ilgili, işte Özilhan Merkez Bankası e, olmak üzere yani düzenleyici kurumların bağımsızlığı tartışma dışı olmalı dedi. Bir de gelir dağılımı bozukluklarını gidermek istiyoruz dedi. E, faiz ve enflasyonun yanı sıra e, emisyonları da azaltmak istiyoruz cümlelerini kurdu Özilhan. Ne dersiniz bu açıklamalara? Tabii daha pek çok cümle kurdu ama.
Şimdi, bu, şimdi eskiden bu açıklamaları sendikalarla hükümet yapardı. Şimdi iş adamları yapmaya başladı. Sistem tersine döndü. Anlatabiliyor muyum? Yani o kadar e, sıkıntılı ki Merkez Bankası ve diğer kurumlar, regüle eden kurum, B D D K'sı olsun, S P K'sı olsun, Merkez Bankası olsun, eğer kurulabilirse Hazine Müsteşarlığı olsun, kurulabilirse Devlet Planlama Teşkilatı, bunlara siyasilerin hükmetmemesi gerekiyor. Hükmettiği sürece dengeler alt üst oluyor. Ekonomi danışmanlarla yönetilecek bir yer değil. Bunu herkes, bütün siyasiler kafasına sokacak. Bunun başka yolu yok.
Evet.
Ekonomi danışmanlarla veya siyasilerle yönetilemez. Yönetilirse bu hale geliyor. O zaman bırakın devletin kurumlarını hükmetmeyi, devletin kurumlarına parlamento atasın, görevden alacaksa da parlamento alır. Ama bırakın insanlar işini yapsın. Şu an insanlar işini yapamıyor. Her ne kadar herkes yok Merkez Bankası bağımsız bilmem nesi, hepsi yalan. Çünkü Ağustos'ta gördük ki ben gerekene gereken mesajı verdim dedi Cumhurbaşkanı. Faiz düşecek dedi. Şimdi bu müdahale değil mi?
Evet.
Mesela bu ne demek? Ben sana talimatı verdim. Faiz düşeceksiniz kardeşim demek. Dolayısıyla kurumları serbest bırakmanız lazım. İki, evet. Enflasyonun ve devalüasyonun bu kadar arttığı bir ortamda halk fakirleşiyor. Tabii ki bu insanlarda isteksizlik yaratıyor. Bu da iş, iş hayatında verimsizliği gündeme getiriyor. Bakın birçok iş adamı sendikalardan, hükümetten evvel yılbaşına yapacakları zamları öne çektiler personellerini rahat ettirebilmek için bu ekonomik krize rağmen, bu ekonomik sıkıntıya rağmen bunu yapan iş adamları.
Evet.
Sendikalar talep etmeden insanlar yapıyor. Ya durumun vahametini düşün. Ya önümüzdeki günlerde dünyadaki bu gelişmeler ışığında iş daha da vahamete gidiyor. Daha da sıkıntıya doğru gidiyor. İnsanlar bunu görüyor. Hep biz bunu görüyoruz. Hani herkes diyor ki ya işte sürekli eleştiriyorsunuz. Ya kardeşim e, kararlar alınmıyor. Şimdi ne yapalım? Yok ya her şeyi güllük gülistanlık olacak mı diyelim. Öyle bir durum yok ki.
Evet. Kararlar alınmıyor. Ee, ekonomi ortada, kurların durumu ortada. Evet, doğru söylüyorsun.
Evet, dolardaki bu artış, yani hakikaten dört nala giden bir artış var. Bunu Ankara'nın frenlemesi için hiç olmazsa bugünden itibaren geçici frenlemesi için faiz artırımına gitmesi lazım. Göstermelik de olsa ve geçmişte yaptığı, Ağustos ve öncesinden yaptığı açıklamalara geri dönmesi lazım. Piyasayı yakın takip ediyorum, gerekli istediğim müdahale yapabilirim demesi lazım. Her ne kadar inandırıcı olmasa da inanan belli bir kesim çıkacaktır. En azından artış hızını yavaşlatacaktır. Ama ve lakin bunu yapmıyoruz.
Kısmi de olsa zaman kazanmak adına yapılması gerekiyor.
Evet, bence pas geçme ihtimalleri giderek artıyor bu faizi. Bu ay pas geçme ihtimalleri giderek artıyor. Ben o oranı yüzde elliye kadar çıkardım. Çünkü artık onların da canı yanmaya başladı. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Tepki çok olmaya başladı. Canı yanmaya başladı. Ama şunu söyleyeyim. Dün akşam bir ekonomist dinledim. Hakikaten içler acısıydı. O ekonomist hocanın, o profesörün yetiştirdiği öğrencilere ben acıyorum. Çünkü hiçbir şey öğrenmeden mezun olmuş olacaklar.
Evet.
Gerçekten çok üzüldüm yani.
Evet, işte onlar da bir yerlerde köşe başlarını tutup işte bu verileri önümüze sunuyorlardır <laughs> maalesef diyelim. Peki ben size çok teşekkür
Ama bu ekonomist, bu hüküm, bu ekonomistler hükümeti yönlendiriyorsa yandık zaten.
Evet.
Ekonomi nereye gitti belli yani. Niye gitti belli.
Peki çok teşekkür ediyorum o zaman. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın şimdi.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.